Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar lider sizinle beraber o çok istediğiniz
Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar.
BS'nin BS'sini ya arkadaşlar ben dükkanını açtım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizinle beraber yeni villayı tanıtıyoruz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Heyday oynuyoruz arkadaşlar. Ne oynuyoruz?
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Brawl Stars. Bir ev var, onu tamamlayacağız.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bu evi ben bugün sizlerle beraber part 3'ümüzü ne yapıyoruz?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Gosilotör 2021 oynuyoruz.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ben arkadaşlarımla birlikte star açılımı yapacağız.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar.
9 oynuyoruz.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar çok acelem var.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar çok feca feli
Herkese merhabalar arkadaşlar.
12 level yetiştikten oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar.
12 level yetiştirmem lazım ya.
Sizlere çok teşekkür ederim.
Leon alalım.
46 abone olduk. Kanalımız büyüyor gittikçe.
Haydi bismillah.
Sizleri çok seviyorum.
Ve başladık.
Daha da abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. İnşallah 150 abone oluruz.
Bu arada Hüseyin yanımda arkadaşlar.
İnşallah kanalımıza Allah şey versin, arka sokaklar ömrü versin.
Hüseyin'in linkini bırakırım. İnşallah oynuyoruz.
Sizleri çok seviyorum. Beni 46 abone yaptınız.
Öldü lafı.
Ben bu videoyu edit yapmayı çoktandır uğraşıyorum yani.
Ama
Bunu birkaç gün önceden yaptım.
dalma bak, dalma, dalma.
Şu an cumartesi günü yayında olması lazım yani.
Dalma, dalma. Aa, dalma. Oğlum.
Bugün Perşembe, saatlerimiz 19.21.
Bak şimdi ben öldürdü.
Yani bugün kaç? Bugün 8 Nisan arkadaşlar.
Ben
Sizlere çok teşekkür ederim. Arkadaşlar dur lan, bugün 8 Nisan mı harbiden? Arkadaşlar bir dakika takvime bakıp geliyorum.
Arkadaşlar benim çünkü Leon'u aldım Leon'u.
Çok merak ediyorum çünkü. Aa arkadaşlar günler çok uzamış.
Ben niye en alt seviye alsaydım. Bayağı noob'lar gelirdi şansına ama Mike böyle şansını
Ben bugünü Perşembe sanıyordum lan. Salıymış bugün. Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
neyse arkadaşlar en azından ikinci olduk.
Beni 46 abone yaptınız.
Bu da güzel yani.
3 ayda 46 abone oldum. İnşallah 1 milyon oluruz.
Kaybedebilirdik.
İnşallah 150 olurum.
Devam.
Yüzümü gösteririm.
Devam ki ve ben bunu 12'ye geliştirmem lazım yani.
Bol bol video atarım arkadaşlar. Bu arada yaz tatiline kadar benim bu kanalda yüzümü göstermem lazım. Çünkü yaz tatilinde bol bol videolar gelecek. Vlog da çekebilirim.
Ya.
O yüzden kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Beni 150 abone yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Arkadaşlar yanlışlıkla.
Bay bay.